Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın 343. gününde Ukrayna'da yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamıza daha sizlerle beraberiz. Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi Donetsk bölgesinden Bakhmut Kramatorsk güzergahından geliyor. En son şurada gördüğünüz Soledar'ın Rus birliklerinin kontrolüne geçmesiyle birlikte bölgede umutlanan Rus birlikleri özellikle Bahmut ve Kramatorsk yönündeki saldırılarını yoğunlaştırıyor. Bölgedeki güçlerini şurada gördüğünüz Bahmut'u kontrol altına almak için adeta seferber eden Rus birlikleri Bahmut'un batısında bulunan Kramatorsk'u hedef aldı. Rus birlikleri tarafından Bahmut'un batısında bulunan Kramatorsk'a yönelik İskender K füzeleriyle düzenlenen saldırıda bir binanın isabet alması sonrasında çok sayıda insanın öldüğü ve yaralandığı haber veriliyor. Yerel kaynaklar Rus birliklerinin kent merkezine yönelik İskender K füzeleriyle düzenlemiş olduğu saldırıda bir binanın isabet aldığı ve söz konusu binada 3 kişinin öldüğü ve 20 kişinin de yaralandığını aktarıyor. Kimi kaynaklar ise enkaz altında başka insanların da kalmış olabileceğini dile getiriyor. Donetsk'e gitmişken bu bölgede kalalım çünkü Ukrayna ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi de yine Donetsk bölgesinden geliyor. Bölgede taraflar arasında çatışmaların devam ettiği sırada Rus birlikleri Donetsk'in güney batısında Ukrayna'ya ait mevzileri bu şekilde hedef aldı. Donetsk'in güneybatısında Rus birlikleri Ukrayna mevzilerini bu şekilde vururken bu kez Donetsk'in kuzey doğusunda bulunan Bahmut yakınlarında ise Ukrayna birlikleri Rus birliklerini hedef aldı. Rus birliklerinin son günlerde ısrarla kontrol altına almaya çalıştığı Bahmut yakınlarındaki Ukrayna birliklerinin Rus mevzilerini hedef alması bu şekilde görüntülendi.
Bu arada yine çatışmaların yoğunlaştığı Bahmut yakınlarında Ukrayna birliklerinin bölgede çatışan Rusya'ya ait Wagner askerlerini pusuya düşürdüğü ve çok sayıda askeri öldürdüğü haber veriliyor. Bölgeden gelen görüntülerde ise Ukrayna birliklerinin Rus birliklerini püskürttüğü bazı noktalarda Rus Wagner askerlerine ait cesetlerin yerde yattığı görülüyor.
Что вы, петушня ебаная, блядь. Ебать! Охуеть.
Bu arada cephe hattında taraflar arasında çatışmaların devam ettiği bir sırada yeri belirtilmeyen bir noktada ise Ukrayna birlikleri Rusya'ya ait bir hava savunma sistemini bu şekilde imha etti. Havadan görüntülenen saldırıda isabet alan Rusya'ya ait hava savunma sisteminin daha sonra infilak ettiği görülüyor. Öte yanda yine cephe hattında yeri belirtilmeyen başka bir noktada ise Ukrayna birlikleri Rusya'ya ait bir mühimmat deposunu hedef aldı. Donetsk veya Luhansk cephe hattında olduğu tahmin edilen Rusya'ya ait mühimmat deposu Ukrayna birliklerinin saldırısı sonrasında bu şekilde infilak etti.
Evet değerli izleyiciler, Ukrayna'dan gelen bu gelişmelerden sonra ilginç bir gelişme haberi ise Rusya cephesinden geliyor. Rus basından yer alan bir haberde Türkiye'den bazı gönüllülerin Rusya'ya giderek Rus askerlerin saflarından Ukrayna birliklerine karşı savaştığı iddia ediliyor. Türkiye'den gönüllü olarak Rusya'ya giden bu kişilerin daha sonra cephe hattına geçtiği ve iki ülke arasında çatışmaların devam ettiği Zaporizhya cephe hattında Rusya'nın saflarında Ukrayna birliklerine karşı çatıştığı iddia ediliyor. Evet değerli izleyiciler, Rusya basında yer alan bu haberle birlikte hemen şurada bir parantez açalım. Değil sadece bizi ve bölge ülkelerini dünya yakından ilgilendiren Ukrayna ve Rusya savaşında Türkiye ne yapıp yapıp taraf olmamalı. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ilişkin aktaracağımız gelişmeleri sonlandırmadan önce isterseniz Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın Rusya'nın bu savaştaki kayıplarına ilişkin yayınlamış olduğu verilere bir göz atalım. Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın Rusya'nın bu savaştaki kayıplarına ilişkin yayınlamış olduğu verilere baktığımızda Rusya'nın bu savaşta 129 bini geçen bir can kaybı olduğu görülüyor. Rusya'nın bu savaştaki 129 bini geçen can kaybının dışında ayrıca 3211 tank, 6382 zırhlı personel taşıyıcı aracı, 2212 obüs ve top, 458 çok namlulu roket atar sistemi, 222 farklı tipteki hava savunma sistemi, 293 savaş uçağı, 284 savaş helikopteri, 1951 insansız hava aracı, 796 seyir füzesi, 18 gemi, 5064 farklı tipteki askeri araç ve 200 adet de özel askeri araç kaybı bulunuyor. Evet değerli izleyiciler, geçtiğimiz yıl başlayan ve an itibariyle içinde bulunduğumuz Şubat'ın 24'ünde bir yılını dolduracak savaşla ilgili kimileri ise Rusya açısından şu ifadeleri kullanıyor. Ukrayna'da savaşı kazanmak zor, savaşı durdurmak ise ondan da zor. Evet değerli izleyiciler, büyük bir anlam içeren bu veciz sözle birlikte Ukrayna ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret edelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.